Şimdi bu medya işine girmişken bu birkaç hafta önce, aslında 2-3 hafta önce Nejat İşler'in bir görüntüsünü gördük.
Evet, evet.
Çok da tartıştık bizim meslektaşlarla. Ben sonradan Nejat İşler'in senin çok yakından Nejat İşler'i tanıdığını öğrenince biraz şey oldum.
Evet.
Sana sormak istiyorum. Çünkü öncesinde hiç sormadım bunu sana. Ama arkadaşın olduğunu sadece böyle teyidini almak için sordum. Görüntüsü facia. Nejat İşler'in yanına bir magazinden muhabir yaklaşıyor. Önce soru sormaya çalışıyor. Nejat İşler yürüyemiyor falan. Ya böyle bir legalize edilmiş magazin, bazı magazin muhabirlerinin tacizi var aslında. Bunu ben görüyorum. Hemen hemen her alanda görüyorum. Ama bunun böyle ismi konulmamış, sanki hakmış gibi bir şey var. Yani magazin muhabiri istediği kişiye istediği anda istediği soruyu sorar tarzında bir şey var.
Tabii.
Ya bunu da bir gazetecilik olarak hani sunmaya çalışıyorlar tabii ki ama bütün magazin muhabirlerinden bahsetmiyorum. Fakat taciz etmek, soru sormak eğer hırsız değilse seni ilgilendiren bir konu değildir. Eğer istismar yoksa, taciz yoksa röportaj vermek zorunda değildir. Nejat İşler'in bu videosunu izlerken ne hissettin? Bir gazetecilik kısmını sorayım. Bir de biraz bize Nejat İşler'i anlatır mısın lütfen?
Evet, aslında neden seyircilerimize de şunu söyleyeyim, neden sizin bana bu soruyu sorduğunuzun da altını çizeyim. Çoğu insan tabii bilmeyebilir ama çok ilginçtir. Nejat benim sınıf arkadaşım. Biz Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümü mezunuyuz. Hani hepimiz çeşitli yerlere savrulduk. Ben William Shakespeare okuyup Müslüm Gürses sundum Kral TV'de. Ama hayat beni oraya taşıdı. Çünkü tiyatroda iş bulamamıştım. Nejat da öyle, benim sınıf arkadaşımdır. Kitap satıyordu Nişantaşı'nda, Teşvikiye'de. Böyle ikinci el okunmuş kitapları satan bir bireydi. Çok da iyi bir çocuktur. <laughs> Belki insanlar şaşıracak benim söylediklerime ama benim ağzımdan. Çok altın kalpli bir çocuktur. Öncelikle hemen birkaç cümleyle öncesini söyleyebilirim. Neden? Çünkü aynı sınıfta okuduk ve Fatih'te oturuyordu o dönem ve saçları Refah Partisi iktidardaydı Tansu Çiller'le. Ve o yıllarda biz konservatuvarda okuyorduk. İşte Cihan Ünal, Müşfik Kenter, Zeliha Berksoy, Melih Tangün gibi çok değerli hocalarımız vardı. Haluk Kurdoğlu, Cihan Ünal. Yani muhteşem bir okuldur Mimar Sinan ve bizler orada öğrenciydik. Fatih'in yeni yeni şekillendiği yıllarda Nejat orada upuzun saçlarıyla beline kadar saçları vardı ve bukle bukleydi. Yani Nejat çok bakımlı ve çok böyle çok iyi bir insandır. Ama çok bakımlıdır böyle. Pırıl pırıl bir çocuktur. Böyle saçları beline doğru böyle bukle bukledir ve böyle hani yürüsün herkes ona bakardı. Öyle de bir hoş bir tavrı vardır Nejat'ın. Bütün kızlar bile ölürdü Nejat'a. Ama Nejat bunu hiçbir zaman egosunda da değildi bakın. Onu da söyleyeyim.
Nejat, niye bunları anlatıyorum size? Biz aynı okuldayız ve Nejat bu ikinci el kitapları satarak, hem de sokakta, yani sokak tezgahında satarak, tabii 30-35 yıl öncesinden bahsediyorum Fırat dostum. O zaman bulaşık makinesi her evde yoktu. Ve Nejat, annesi rahatsızdı ve annesine böyle kuruş kuruş biriktirerek o kitapları satarak, ikinci el kitabı sattığında kaç para cebine girecek? Öyle düşün. Yani birinci eli kaç para ki ikinci eli kaç para etsin. Ama Nejat onları biriktire biriktire annesine bulaşık makinesi almıştır. Ve düşünün, Fatih'ten iki otobüs değiştirip Beşiktaş'a gelirdi. O bakımlı, o böyle süslü çocuk yani. Bir Fatih'e giderdi, Fatih'ten döner Beşiktaş'a. Ve tabii çok dövüldüğünü, ne yazık ki çok saldırıya uğradığını da biliyoruz. Çünkü çok dikkat çekici ve ilginç bir karakterdi, marjinal bir karakterdi. Ama dediğim gibi hiçbir ukalalığını ve kötülüğünü hiçbirimiz görmedik. Bizim sınıfımız ve okulumuz gerçekten biraz böyle ünlüler okuludur. Okan Bayülgen, yani Meltem Cumbul, yani bizim hep böyle üst sınıflarımızdır. Yani hani tanıdığınız Engin Günaydın, meşhur Engin bizi öldürürdü. Timuçin Esen, Engin Günaydın'la Timuçin Esen onlar aynı sınıf, aynı evde kalıyorlardı falan böyle. Yani çok hoş bir dönemdeydik ve Nejat o dönemlerden tanırım. Böyle de altın kalpli biridir. Hiç kimseye de böyle saygısızlığı, agresifliği hiç yoktur. Ama sanırım hani televizyon dünyası, diziler falan ve para, belirli bir kariyer, pek öyle onların gölgesinde yaşayan bir çocuk değildir Nejat ama onların gölgesinde belki de başka sorunları oldu, bilmiyorum. Yani psikolojik de olabilir. Kaçış da olabilir aslında. Hiçbir psikolojik sorunu olmayıp insandan sıkılmış olabilir. Onu anlayabiliyorum. Çok ayrı dünyaların ayrı, ayrı renkli insanları gibi gözüksek de Nejat'ı ben anlıyorum. Dediğim gibi altın kalpli bir insandır. Benim de sınıf arkadaşımdır. Yani okul değil, bildiğiniz sınıf arkadaşımdır. İyi bir kalbiyle hatırlıyorum onu. Hep protest bir tavrı vardır ama böyle entelektüel de bir yapısı vardı. Herkes onu çok severdi. O da herkes öyle ama biraz içine kapanıktı. Sanırım biraz içkiyle ilgili bir problemi olduğunu düşünüyorum. Baksanız ya, parmakları bile kesildi. Çok üzgünüm. Galiba kangren, bildiğim kadarıyla kangren olacakmış.
Evet.
Hani kurtarmak için 2-3 parmağını kesmişler. Çok üzülmüştük. Yani biz hala tabii okuldan mezun olalı 20-30 sene oldu ama hepimiz şimdi sınıf arkadaşları birbirimize WhatsApp gruplarımızda hep yazışıyoruz. Tabii Nejat'a muhakkak konu geliyor yani. İşte Nejat'ı gördüm, işte Nejat İstanbul'a gelecek, işte Nejat'ı görmeye gidiyoruz Bodrum'a falan hep anlatıyorlar. Dediğim gibi yani çok öyle bir dostluğumuz yoktu hani. O beni pek belki sevmezdi, bilmiyorum. Yani öyle bir arkadaşlığımız yoktu ama herkese hep saygı duymuştur. İyi hatırlarım. Tabii bu muhabirin bu hadsizliği karşısında da gördü ki biraz çakır keyif biri yürüyor.
Flu biri. Dur dedi, ben bunu yükleneyim. Soru üzerine soru sorayım. İki tanesinden yakalarım. Bu tabii tam bir çantacılık hikayesi. Bunlar böyle muhabir filan gazeteci değil dostum. Gazeteci dediklerimiz Çetin Emeçler filandır, Uğur Mumculardır. Bunlar gazeteci filan değil. Bunlar muhabir. O yüzden de adlarını da koymak lazım. Bazıları da çantacı diyorlar. Çünkü çanta taşıyorlar. Magazinde de böyle bir kadın vardı. Bazı ünlülerin çantasını taşıyordu. Pardon, ben gazeteciyim ya filan diyordu. O gazeteci filan değildi. Zaten ona bir gün ünlü bir sanatçı ağzının payını verdi ve silindi piyasadan. İsmi lazım değil diye söylemiyorum. Bir şey söylesem herkes altına kaçırabilir gülmekten. Çünkü o kareyi hatırlayacak. Böyle tipler çok vardır.
<chuckles> Aynen. Evet. Ben söylerim onu istersen.
<chuckles> Ben de söylerim yayın sonrası.
<chuckles> Aynen.
Yani o yüzden hani Nejat'ı sıkıştırdılar ve oradan bir malzeme çıkacağını düşündüler. Nejat da hani gerçekten yine de son derece kibar davrandı çocuk. Ne desin yani? Ve o muhabir ya da o kişi, işte gazeteci olmayan o muhabir baktı ki cevap da alamıyor, malzeme de çıkmadı.
Tabii.
Ama kibar kibar yüklendi Nejat, hani uza git, hani çocuğundan bana ne ya da çocuğun varsa sen okut benim mi derdim filan. Hani çocuğum var benim işte mikrofon tutuyorum filan deyince Nejat baktı ki zıplamıyor da o Nejat'a kafa attı. Ya böyle bir şey olamaz. Kafa atmak ne demek ya? Dövmek ne demek ya? Zaten belli ki adam yürüyemiyor. Bir de bazı ufak tefek sağlık problemleri var. Duramıyor, ayakta zor gidiyor bu çocuk. Yanında bir security güvenlik vermiş zaten o kulübün sahibi. O yanındaki security güvenlikle çıkıyorlar.
<coughs> Bir de mecbur mu?
Ve saldırdılar.
Yani sana konuşmaya mecbur mu yani? Niye sana konuş Tabii.
Mecbur mu? Sen kimsin ya? Sen kimsin? Bir de ne diyor? 2-3 kere uyarıyor bak Nejat. O kareyi hatırlarsınız.
Tabii. Tabii.
Konuşmayacağım. Boş ver arkadaş diyor. Bak hani ızalan filan da demiyor. Bak hep böyledir Nejat. Yani böyle çok sivri filan gözüküyor ama böyle kalbi çok temizdir yani dediğim gibi. Ha belki yarın öbür gün Nejat'a sorsanız ya şu VJ Bülent var mı senin sınıf arkadaşın? Birkaç bir şey söyle diye belki de hiçbir şey söylemez. Hani şey anlamında, iyi anlamda. Ama kötü de konuşmayacağına da inanırım. Yani öyle de bir kalbi vardır. Ama yapılan kime olsa, bırakın Nejat'a, kime olsa çok büyük haksızlık. Belli ki muhabir gördü karşısında hafif flu, gizli biri var. Dedi ki ben bunun üzerine giderim. Olmayınca kafa da atarım. Dur bir dakika. Ama ne oldu sonra? Kendi işinden oldu o muhabir. Kendini bir şey zannetti ama olmadı. Hepimize yapabilirler. Ben Nejat'ı savunuyorum ama burada bizi savunuyorum. Ben de orada yürüyor olabilirdim. Ben de iki kadeh bir şey içmiş olabilirdim. Üzerime üzerime gelir. Yanındaki kim, yanında kim gidiyor sorabilirler. Belli ki Nejat'ın yanında zaten bir security güvenlik vermişler.
Tabii.
Onunla dışarı çıkmıştı.